Risalelerde Halıcı Sabri diye bahsi geçen Konyalı halı tüccarı Sabri ağabeyin Üstad Hazretlerini ziyareti sonrasında dükkanı bir nur medresesi gibi çalışmaya başlamıştı. Nur Risalelerinin insanlığa ulaştırılmasında bu ticarethane mühim bir vazife ifa etmişti. Bu arada Sabri ağabeyin oğlu Mehdi Halıcı, Rıfat Filizer gibi gençler yoğun bir nur hizmeti yapıyor, nurun hakikatlerini gençlerin arasında yayıyorlardı. İşte tam da bu zamanda bu hizmetler muhteşem bir meyve vermişti. Zira Zübeyir Gündüzalp isimli bir genç Risale-i Nur'a talebe olmuştu. Bütün dem ve damarlarına, bütün hücre ve zerrelerine kadar üstadına ve nurlara aşık olmuştu Zübeyir ağabey. Zaten yüreğinde volkanlar gibi yanan iman ve İslam'a fedai olma mefkuresi, Allah ve Resulullah'ın sevdasını gönüllere nakşetme gayesi, Kur'an ve sünneti kainatın göbeğine çakmak, İslam'ı sancaklaştırmak derdi ve davası vardı. Bu yüksek ülkü ve ideallerini tesis ve tahakkuk ettirmek için Zübeyir ağabey, Nur Risalelerine öyle bir sarıldı ki kızgın çöllerde suya kavuşmuş gibi, en kara gecelerden apaydınlık sabahlara ulaşmış gibi, kara kışlardan bahara çıkmış gibi. Memuriyetten arta kalan bütün vakitlerini Risale-i Nur'la geçiriyor, okuyor, okuyor, sadece okuyordu. Mesai sonrası nurlarla baş başa kaldığı Halıcı Sabri ağabeyin dükkanına koşuyor, üst kattaki odaya çıkıp saatlerce Risale-i Nur'la meşgul oluyordu. Zübeyir ağabey o kutlu, o özel oda için şöyle demişti. Cenab-ı Allah'a dua ediyorum ki bana cennetten bir yer verecekse evvela Halıcı Sabri ağabeyin bu odasını versin. Çünkü ben burada nurlara ulaştım. Nurları baştan sona okudum. Nurlarla apayrı bir hayata kavuştum. Oku, oku, her gün oku. Okudukça oku ki ruhun nur ilahiyle parlasın, Kur'an'la temizlensin, aklın nur İslam'la işlesin ve yükselsin diyen Zübeyir ağabey nurları tanıdığı dönemde günde on dört saat, evet on dört saat Risale-i Nur okuyordu. Daima okumak, istidatları inkişaf ettirmek için okumak, dem ve damarlarımıza karışacak derecede okumak diye tarif ettiği okuma şuuruyla alakalı çok mühim tavsiyelerinden bir kısmını nazarlarınıza arz etmek istiyorum. Şimdi oku, kabirde okuyamazsın.
Okumak, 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 yine okumak. Okumaktan yorulunca ne okuduğunu okumak veya kitabı kebiri kainatı okumak. Bütün fenalıkların, hayattaki bütün bedbahtlıkların vasıtası cehalettir. Bütün iyilik ve güzelliklerin, bütün saadet ve huzurun tek çaresi ilmi iman bilgisiyle aydınlanmak ve nurlanmaktır. Ruhun derinliklerinde oku Allah'ın bahtiyar bir kulu, cemiyetin gülü, İslamiyet'in bülbülü ol diye ilahi bir sada sana sesleniyor. Bu sadaya kulak verip nuru Kur'an'la, ilim ve irfan sahibi olarak iki cihanın saadetiyle mes'ud ol. İşte Zübeyir ağabey nurları okuyarak ilimde, irfanda terakki etmiş, imanı billaha, marifetullah'a, muhabbetullah'a ulaşmış, zikirde, şükürde, ibadette zirveye çıkmış, tefekkürde derinlik kazanmış, nefsin pranga ve zincirlerini darmadağın etmiş, nurun hakikatlerini hayatıyla yaşayan mücessem bir örnek olmuş, bir gönül Risale-i Nur aşkıyla nasıl yanar, bir hakkın göstermiştir. Bediüzzaman Hazretlerinin ben Zübeyir'imi kainata değişmem dediği bu kahraman ağabeyimiz, muhtaç gönüllere nurları ulaştırmakta da ileri derecede gayret ve himmet sahibiydi. Onun bu halini Mehdi Halıcı ağabey, koşuda herkesi geçen ve hızına kimsenin yetişemediği dünya rekortmeni diye tarif ediyordu. Onun Allah dinine hizmet aşkını yansıtan bir mektubu var. Bir nur talebesi kardeşine yazdığı sadakat ve fedakarlık dersini tam ifade eden bir mektup bu. Her kelimesi yanardağlardan sıçrayan lav misali, öyle ki insanın bam teline dokunuyor, bambaşka ufuklar açıyor. İşte o mektuptan birkaç cümle. Dikenler arasında güller toplayacaksın. Ayağın çıplaktır batacak, elin açıktır ısıracak. Buna sevineceksin. Firavunlar kucağında büyüyen çocuk Musa'ları safına alacaksın. Aldığın için dövecekler. Konuştuğun için zindana koyacaklar, sevineceksin. Çöllere sürülürsen kanınla ağaç yetiştireceksin. Kutuplara sürülürsen vücut ısınla sebze yetiştireceksin. Yeşilliği sevmeyenler olacak, yakacaklar, yıkacaklar. Sen bunu sabırla seyredeceksin.
Karanlık zindanlara atarlarsa ışık, paslı vicdanları görürsen ümit, imansız kalplere rastlarsan nur vereceksin. Sen verdiğin için suç, sen getirdiğin için ceza, sen konuştuğun için mahkum olacaksın ve buna şükredeceksin. Anadan, yardan, serden ayrılacaksın. Candan, gönülden Kur'an'a sarılacaksın. Damla iken deniz, nefes iken tayfun olacaksın. Derdini yazmak için derini kağıt, kanını mürekkep edeceksin. Kimseyle görüştürmezlerse mecnun olup çöllere düşeceksin. Leyla arar gibi nur arayanları bulacaksın. Bulamazsan üzülmeyeceksin. Makamlar, servetler verirlerse nefsini unutacaksın. Yalan, iftira, çamur fırtınasına tutulursan hissiyatını terk edeceksin. Önünde demirden set yaparlarsa dişinle deleceksin. Dağları toptan oymak gerekirse iğneyle oyacaksın. Unutma, nerede olursan ol, küfrün ve cehlin ta temelini çürüteceksin. Bir gün Kur'an etrafındaki surların yıkıldığını görürsen hemen kemiklerini taş, etlerini harç, kanını da su edeceksin. Etrafına ilimden, irfandan, faziletten, ahlaktan kaleler dikeceksin. Kaleler fedailer ister. Nasıl olsa sen de içinde fedai olacaksın. Zübeyir ağabeyin kendisini tedavi etmek isteyen doktorlara söylediği bir sözü var ki, neye aşık olmak, neye sevdalanmak hususunda şaşkınlaşan günümüz insanına tam bir reçete hükmündedir. Ben Risale-i Nurlarla insanların ve Müslümanların imanlarını kurtarmak için gece gündüz çalışma diye bir kara sevda hastalığına tutulmuşum. Sizin tıbbiyenizde, doktorluğunuzda kara sevda hastalığının ilacı ve tedavisi var mıdır? İşte Zübeyir ağabey böyle muhteşem bir insandı. Eşine az rastlanır özel bir şahsiyetti. İman, Kur'an fedaisi, nur sevdalısı, büyük bir dava adamıydı. Allah ondan ebediyen razı olsun.